Selamlar, herkese yeniden merhaba. Ben Selin. Bugün sizinle birlikte iki bin yirmi üç okuma günlüğümü hazırlayacağız. Ee, okuma günlüğü, okuma journalı artık nasıl tanımlarsak, ee, bir vintage temasında, biraz da böyle dark akademi havalarında falan, ee, benim için uzun zamandan sonra özlediğim bir tema oldu. Biraz da o yüzden yapmaya karar verdim açıkçası. Ee, bu journal işlerine ilk girdiğimde elimde hep böyle malzemeler vardı, hep böyle şeyler alıyordum aslında ama daha sonra bir soğuma gelmişti. Şimdi özlediğimi fark ettim ve iki bin yirmi üç için, e, güzel okuma planları yapıyorum. E, onun için de bu temada bir şeyler hazırlamak istedim. Ve şimdi sizinle birlikte hazırladığım bu günlüğü inceleyeceğiz. E, açıkçası böyle bir günlük hazırlamaya karar verdikten sonra biraz da böyle yurt dışında neler yapılıyor falan onları izlemeye başladım. Ve, e, böyle vintage temasında yapmaya onlardan daha sonra, yani onları izledikten sonra aslında karar verdim diyebiliriz. E, o zaman fark ettim ki bu isim yazdığımız ana giriş sayfası benim için <laughs> bu zamana kadar yokmuş gibi bir şeymiş. Yani ben oraya ismimi yazıp geçiyordum gayet basit, basic bir şekilde. Ee, ama gördüm ki çok güzel sayfalar hazırlıyorlar ve o zaman ben de yapmak istedim. İşte böyle ilk, e, birkaç dakikalık kısmı görüyorsunuz ama ben bu sayfa için sanırım yarım saatlik bir çekim yaptım. Bir yarım saatim ilk giriş kapak kısmına ayırdım diyebiliriz. Totalde üç saat sürdü bunun çekimi, tüm defterin hazırlanma çekimi. Ee, sizin için, sizi baymamak için yirmi beş dakikaya kadar düşürebildim. Umarım keyifle izlersiniz. İlk giriş sayfamız bu şekilde gözüküyor. Benim çok hoşuma gitti bu tasarım gerçekten. Yani, e, bu temayı özlemişim. Bu defteri hazırlarken fark ettim. Bana çok mutluluk verdi. Şimdi ikinci sayfaya geçiyoruz. Bu ikinci sayfada, e, işte okuma günlüğü dedim ya ben buna. Onu söyleyeceğiz burada. Onu yazacağımız, e, onun başlığını koyacağımız sayfamız olacak. E, yine benzer materyaller kullanarak hazırlıyorum. E, bu arada aşağıya ben, e, bir P D F dosyası bırakacağım sizin için hazırladığım. E, bu çalışmaları yaparken kendime, e, Unsplash'tan indirdiğim, şu an koyduğum bu fotoğraf benzeri fotoğrafların olduğu. Sol sayfada gözüken, e, böyle Eskitme, çay dökülmüş e, şeyi, efekti olan e, texture'lı kağıt dosyasını falan hepsini böyle bir şeyde topladım. Hatta kitap sayfası görünümü olan bir görsel falan. Hepsini bir P D F'te topladım sizin için ve onu aşağıya bırakıyorum. E, dev hizmet diyebiliriz. E, kendim için uğraşmış bulmuşken sizinle de paylaşmak istedim. E, bunlara burada kullandıklarıma ek olarak da bir sürü bu temada fotoğraf var ayrıca. Ben yıl boyunca oradan kullanacağım. Siz de benim gibi bu defterden, bu günlükten hazırlamak isterseniz, e, siz de aynı dosyadan faydalanabilirsiniz. Aynı zamanda Unsplash üzerinden, e, ücretsiz stok fotoğraflarda aradığınız temayı yazarak siz de istediğiniz fotoğraflara ulaşabilirsiniz. Reklam <laughs> gibi girdim cümleye ama asla değil. Ee, evet, şimdi indeks sayfasına geçtik. Ee, bol bol, e, o dosyadaki şeyleri, malzemeleri kullandım. Onun dışında da şu şeffaf kelebeklerim var. Ve tabii ki de ahşap harf damgalarım. Damgaları bu sefer şeyle damgaladım, hmm, boyadım. Bir brush penle ama aşırı kalın ve normalde böyle çocuklar için olan bir brush pen. Ee, o geldi aklıma ve onunla çok temiz bir şekilde boyamış oldum. Ee, daha güzel oldu benim için. Tabii ki bir ıstampaya pıt diye batırmak kadar pratik değil. Ama sonucu daha güzel oldu. Sizin de eğer böyle bir arayışınız varsa tavsiye ederim. Ee, onun markasını falan hiç bilmiyorum çünkü çocuk şeyi setiydi gerçekten. Böyle hani, e, kıyafetten falan yıkınca çıkan <laughs> cinsten bir şeydi. O yüzden herhangi bir siyah kalın brush penle yapabilirsiniz. Fırça uçlu kalemle yapabilirsiniz bence. Ve artık indeks sayfamızın da son hali bu şekilde. Sol tarafı işte sayfaları yazıp yanına içerikleri yazacağım. İndeksi artık açıklamam gerektiğini çok düşünmüyorum. Şimdi de, e, iki bin yirmi üç okuma hedefimi takip edeceğim. Sayfaya geçiş yapmış bulunuyoruz. E, son zamanlarda çokça dile getirdim. Ben iki bin yirmi üçte deli gibi, e, <laughs> bunu söyleyip de çok, e, olmazsa diye de üzülüyorum ama güzel güzel okumalar yapıp eski tempoma kavuşmayı hayal ediyorum, ümit ediyorum, umuyorum artık ne derseniz. Ee, o yüzden de aslında biraz böyle bu içeriklere daha fazla döneceğimi de size de söylemek isterim.
Ve şimdi, e, bu sayfada bu yıl için belirlediğim okuma hedefimi takip edeceğim sayfa olacak. E, aslında ben buraya şimdi böyle her birini, e, numaralandırıp bir kitabı temsil edecek kutular koyuyorum işte. Bir kitap okuyunca birini boyayacağım falan filan. E, yetmiş yedi tane kutu koydum. Dedim ki hedefim yetmiş yedi olsun. Çünkü hani böyle yedi, e, güzel bir sayı falan anlamları var ya, yedi yüz yetmiş yedi yapamayacağım <laughs> için yetmiş yedi yapayım dedim. Ama tabii ki onun, e, devamında boş yerler kaldı. Bilmiyorum olur mu? Daha önceden bunun daha fazlasını okuyordum yıllık olarak ama iki bin yirmi üçte beni nasıl bir yıl bekliyor bilmiyorum. Eğer ki olursa, e, belki o boşlukları da ek yapabiliriz. Ekstra kutu eklerim falan diye de, e, boş kalan kısımlara açıkçası başka stickerlar, süslemeler falan yapmadım. E, bunun da sebebi bu yani. Şimdi bu kutuları, e, çizip tamamladıktan sonra içerisine numaralandıracağım. Ve dediğim gibi her bir kitap okuduktan sonra, her bir kitabı bitirdikten sonra burada onu, e, gelip o kutuyu boyayacağım. Büyük ihtimalle böyle biraz, e, krem rengi, evet bulamadım rengin ismini. Krem renklerinde, e, brush penle falan boyarım diye düşünüyorum. Bakalım yıl içerisinde bu sayfaları zaten sizinle paylaşacağım. Artık nasıl ilerliyor, neler yapıyoruz falan, e, birlikte göreceğiz. Siz de, e, okumalarınızı bana yazar mısınız? Okuma hedefleriniz neler falan merak ediyorum. Belki birbirimizi teşvik ederiz diye düşünüyorum. Çünkü iki bin yirmi ikide hiç bu işlere yoğunlaşmadım ben. Ama iki bin yirmi üçte yapacağım inşallah. Bakalım.
Ve evet, bu sayfanın da son görünümü bu şekilde olmuş oldu. Ay, her bir sayfayı ayrıca <laughs> sevdim. Bu arada buraya koyduğum bu papatyalı sticker'da fark etmişsinizdir. Transfer stickerlardan böyle kazıyarak oraya yerleştiriyorsunuz. Uzun zamandır kullanmıyordum. Elimde var böyle birkaç set. Ee, çok güzel durdu. Çok e, içime sindi. Tomoe River'da pek olmuyor bunlar ama bu kağıtlarda falan gayet güzel gözüküyor. Evet, şimdi yeni bir sayfaya geçtik ve bu sayfada ben iki bin yirmi üç yılındaki okumalarımı günlük olarak takip edeceğim bir alan oluşturuyorum kendime. Ee, nedir bu? İşte hani her gün okuduğuma dair buradaki, e, yine minik kutular olacak. Onları renklendireceğim, boyayacağım. E, açıkçası video sırasında kararsız kalmıştım nasıl yapmam gerektiğine dair. O yüzden çok, e, detaylandırmasını yapmadım bu sayfanın. Daha doğrusu ilk başta böyle yaparım diye düşünmüştüm. E, ama daha sonra üstünde düşününce şimdi solda kalacak olan boşluğa ben daha sonra, e, renk kodu oluşturmaya karar verdim. E, yine böyle tabii ki nude tonlarda e, renklerle belirleyeceğim ve o günün kaç sayfa okuduğumu temsil eden böyle sayfa aralıklarına farklı farklı renk kodları vereceğim. E, hangi gündeysek de işte hangi ayın hangi günündeysek o günü e, kaç sayfa okuduğumu görecek şekilde boyayacağım. Kısacası böyle. E, sol tarafta şu anda altı tane, sağ tarafta da altı tane sütun var ve bu her bir sütunda işte her günü temsil edecek birer tane dikdörtgen, kare değilmiş, <laughs> dikdörtgen alanlar mevcut. Dediğim gibi o alanları boyayacağım. En sağ tarafta da ince bir sütun görüyorsunuz. Sağ sayfanın en sağında. O da işte günlerin e, numaraları diyebileceğimiz bir, iki, üç, dört, beş diye e, otuz bire kadar devam eden sayıların olduğu, oradan hangi gündeyiz onu böyle yandan bakıp işaretleyebileceğim bir sütun oluyor. O sağ, sağ taraftaki cümlenin sonuna gelince yine başını unutup e, devrik bir cümle kurdum galiba ama anlamını anlamışsınızdır diye umut ediyorum. E, bu tarz benzer sayfalar görmüşsünüzdür zaten, böyle her gün kaç sayfa okuduğunu işte. E, on beş sayfa okuduysam sarıyla boyuyorum, elli sayfa okuduysam kırmızıyla boyuyorum gibi gibi e, şeyler gördüğünüzü düşünüyorum. Ben de e, açıkçası ilk başta hiç böyle renk koduna girmeden tamamen aynı renkten oluşacak şekilde boyarım diye düşünmüştüm. Kaç sayfa okursam okuyayım. Hani bugün okudum, onu anlatsın istemiştim açıkçası. Ama sonra düşününce hani sadece okuyup okumadığımı değil de kaç sayfa okuduğumu göreyim. Çünkü okumadığım günü zaten boş bırakırım ama okuduğum kısımları da kaç sayfa okuduğumu da işaretlersem Ee, onu da görmüş olurum dedim. Ne kadar, ne kadar gereksiz detaylar değil mi şu anda? Neyse. Ben ee, dediğim gibi yoğun okumalar yaptığım dönemlerde böyle hazırlıklar yapmayı çok seviyorum. Önceden sayfamda sadece e, okuduğum kitapları paylaşıyordum. Böyle şeyler sadece böyle hikayelerden falan paylaşıyordum. Temelinde bunlar yoktu. Şu anda temelde e, journal arka planda kitap olmuş gibi oldu ama önceden kitaplar vardı. O yüzden e, o yoğun okuma yaptığım dönemlerdeki bu e, detaylar benim peşimi bırakmıyorlar.
Neyse, yeni bir sayfaya geçtik arkadaşlar. Bu sayfada, e, yine yabancı hesaplarda gördüğüm bir içerikti. iki bin yirmi üç için seçtiğim yirmi üç tane kitap. Evet. E, bunlar uzun zamandır kitaplığımda beklemekte olan, e, bir türlü fırsat gelmeyen ama çok da okumak istediğim kitaplar. Onların kapaklarını böyle çıktı aldım. Onları da, e, dosyaya koydum. Hatta kapaklı halinde koydum. Boş olarak bu ölçülerdeki, e, şablonumu da koydum ki belki siz de böyle bir şey hazırlamak isterseniz o şablonun üstüne kendi kapaklarınızı yerleştirerek hazırlayabilirsiniz. Ben size şöyle göremiyorsunuzdur belki diye hızlıca kitapların isimlerini sayıyorum. Bir Arkadaşlık, Stoner, Usta ile Margarita, Biz, e, Düş Kırgınları, Talebe, Londra Nehirleri, Bir Kış Gecesi, Eğer Bir Yolcu, Bir Deliler Evi'nin Yalan Yanlış Anlatılan Kısa Tarihi, Beni Asla Bırakma, Kirpinin Zarafeti, Nostalji, Karanlığın Sol, Sol Eli, Sahilde Kafka, Benim Olağanüstü Akıllı Arkadaşım, Vahşi Orman, Zen ve Motosiklet Bakım Sanatı, iki Yıl sekiz Ay yirmi sekiz Gece, Kör Suikastçı, Unutma Bahçesi, Yuva, Vakıf ve Cehennem Çiçekleri. Bu yirmi üç kitaptan oluşuyor benim listem. Ee, dediğim gibi bunlar bir kısmı daha önceden böyle bir başlayıp devamını getiremediğim kitaplar, bir kısmı da yıllardır beni bekleyen kitaplar, bazıları daha yeni tabii ki. Ee, bunları bu sene artık ne kadarını okuyabilirsem okudukça altına böyle yıldızlandırma yapıp hani puan verip, e, hem de okuduğumu belirtmiş olacağım. Artık yıl sonunda bakalım kaç tanesini okuyabileceğim. Böylece kitaplıktaki kitaplardan da bazılarını eritebilme şansına sahip. Evet, şimdi bu sıradaki sayfamızda arkadaşlar iki bin yirmi üç yılındaki, e, böyle yıl sonunda favori kitabımı seçeceğim sayfa. Yine <laughs> yabancı ablalarımız bunu çok fazla yapıyorlardı. Onları da görüyordum. E, Simay da yapmıştı hatta iki bin yirmi ikide sanırım. Bakalım onun ne olacak merak ediyorum favori kitabını. Ben de listeme eklerim böylece. Ee, burada şöyle bir mantık var. İşte her on iki ay, işte her ayda ki favori kitabınızı yazıyorsunuz. İlk baştaki yukarıda şimdi on iki tane kutucuk var. O on iki kutucuğa hangi aysa, e, o ayın favori kitabını yazıyorsunuz.
Daha sonra ikinci aşamada e, bunları kendi arasında ikili ikili ayırıp o iki taneden bir tane favori seçerek bu on iki favoriyi e, altı favoriye düşürüyorsunuz. altı en iyi kitabınıza. Daha sonra da bu altı taneyi yine ikili ikili kendi aralarında e, yarıştırıp seçimi üçe düşürüyorsunuz. Daha sonra da o üç taneden bir tane seçip yılın favori kitabını buluyorsunuz. E, mantık bu şekilde. Bunu her ay e, okudukça yazanlar var. Bir. Bir de yıl sonunda böyle oturup ben bu yıl neler okumuşum, hangi ay ne olmuş falan diye böyle değerlendirip bakanlar var. Çünkü onlar şeyi savunuyorlar. Hmm, yıl sonunda yapınca daha adil oluyor <laughs> diye düşünüyorlar. Çünkü o ay yapınca daha böyle taze oluyor ya o okuduğunuz kitap. Onu seçme ihtimaliniz daha fazla oluyormuş. Yıl sonunda yapınca daha e, mantıklı <laughs> düşünülebiliyormuş. Daha doğru duygularla diyeyim. E, bilmiyorum ben ne zaman yapacağım. Ama herhalde yıl sonunda sizinle birlikte yaparız diye düşünüyorum. Şu an için kararım bu şekilde. Değişirse zaten sizinle de yine paylaşırım. E, açıkçası merak ediyorum. Gerçekten işleyecek mi bu bende? Nasıl olacak? E, çünkü bilmiyorum, böyle hani ikili ikili yarıştırıyorsunuz ya, belki diğer ikiliyle yarıştırsanız başka bir kitap seçilecek falan ama e, bu şekilde ne kadar adil bir seçim oluyor henüz karar verebilmiş değilim. Yıl sonunda birlikte görürüz artık sizinle bence. Şimdi tüm çizgilerimi çizdikten sonra sayfanın yine isimlendirmesini, başlığını yazıp detaylarını yapıp yeni bir sayfaya geçiş yapacağız. O zamana kadar müzikle baş başa bırakıyorum sizi. Ve evet, bu sayfanın da son hali bu şekilde olmuş oldu. Ee, her birini ayrı sevdim gerçekten görüntü olarak. İyi ki bunu <laughs> hazırlamışım diyorum. Şu anda defterim önümde açıp, e, açık. Ona da baktığımda aynı duyguları besliyorum.
Şimdi yeni bir sayfaya geçtik yine. Bu sayfada da e, yine tabii ki yabancılarda görüp uyarladığım, kendimce içini doldurduğum bir sayfa oldu. E, Bingo sayfası, iki bin yirmi üç Bingo. E, Bingo'yu biliyorsunuzdur, tombala mantığı, işte hani kaç tane bingo yapıyorsunuz, yatayda, dikeyde, çapraz bilmem ne falan. E, onlara bakacağız yıl sonunda. Bu bingo kutularını e, ben okuma hedefleri, challenge'ları ile doldurdum. Şimdi sizinle birlikte onları yazacağız, zaten siz de göreceksiniz. E, oradaki hedeflerden kaç tanesini yerine getirdim, kaç tanesini uyguladıysam onları renklendireceğim ve yıl sonunda skoruma bakacağız birlikte. E, buradaki hedefleri hazırlarken de açıkçası çoğunlukla bizim büyük challenge'ımız, Instagram'dan bulabilirsiniz kendilerini. Ben yıllardır challenge'larını takip ediyorum. Ondaki maddeleri birebir uyarlamak yerine bu sene e, onlardan esinlenerek kendime bir liste hazırlamış oldum diyebiliriz. E, nedir bu maddeler dersek yine size oradan göremezsiniz belki diye hızlıca okuyorum. E, adı en az dört kelime olan bir kitap, beş yüz sayfadan uzun bir kitap, hiç okumadığın bir yazarın kitabı, okuduğun bir kitapta geçen bir kitap, bir aile hikayesi olan bir kitap, apartman hikayeli bir kitap, daha önce okuduğun bir kitap, iki bin yirmi ikide okuyamadığın bir kitap, bir serinin ikinci kitabı, Hasan Ali Yücel klasiklerinden bir kitap, İthaki bilim kurgu serisinden bir kitap, bir grafik roman, çok sevdiğin bir yazarın kitabı, İstanbul'da geçen bir kitap, bir öykü kitabı, gitmek istediğin ülkede geçen bir kitap, arkadaşının önerdiği bir kitap, şiir kitabı, Bildungsroman, buna bakabilirsiniz internetten anlamına. E, kapak tasarımını çok beğendiğin bir kitap, Nobel ödüllü bir kitap, Nebula ödüllü bir yazar, adı tek kelime olan bir kitap, kapağı mor olan bir kitap. Bazıları birebir e, bizim büyük challenge'ımızdaki maddelerle aynı, bazıları da onlardan bakıp kendime uyarladığım maddeler. E, bakalım ne kadarını uygulayabileceğim. Bunu da eğer e, vakit kalırsa aşağıya bir e, şey olarak eklerim. Artık görsel nasıl olursa bir liste olarak falan birebir aynısını uygulamak isterseniz siz de Oradan bakıp yapabilirsiniz ama kendiniz de dediğim gibi e, bizim büyük challenge'ımızdakinin aynısını da e, yine benim gibi maddelerini birazcık değiştirerek de bir şeyler hazırlayabilirsiniz bence. Ve bu sayfanın da son hali bu şekilde gözüküyor. Ve yine bir e, challenge sayfası diyebiliriz. Bu da e, okuyarak işte dünya turu diyebiliriz. Evet, bir yılda <laughs> okuduğumuz kitaplarıyla dünyayı gezeceğiz. E, dünyanın her bir kıtasından, her bir ülkesi diyemeyeceğim tabii ki ama her bir bölgesinden, kıtasından e, bir şeyler okuyup böyle dünyayı gezip göreceğimiz bir e, challenge diyebiliriz. Burada da onları işaretleyeceğimiz, işaretleyebileceğimiz bir haritamız mevcut. Bu haritayı da aşağıya size bıraktım. Artık okudukça hangi yerleri gezdik, burada kendimize bir harita çıkartırız. Böyle oklarla belki işaretleriz. Zaman içerisinde okudukça bunun da şekilleneceğini düşünüyorum. Ee, bakalım nasıl bir yıl bekliyor bizi, nasıl okumalar yapacağız. Sizler de bana eşlik ederseniz çok mutlu olurum. Bu sayfadan sonraki sayfalarda iki tane sayfa var. Ee, onlarda da iki bin yirmi üç, yirmi üç yılı bittiğinde, e, geriye dönüp hangi kitapları okumuşum ona bakabileceğim. Kitap kapaklarını yapıştırabileceğim iki tane sayfa hazırladım. Bu iki sayfa dolu dolu e, olacağını sanmıyorum. Yani sayıca o kadar fazla okuma yapabileceğimi sanmıyorum. Ama olursa tabii ki ne mutlu bana. Bu ilk sayfa. Şimdi ikinci sayfada kitap kapakları için bıraktığım alanı göreceksiniz. Onlar böyle bu noktalı bir defter ya. Oradaki noktalara baktığımda üç kareye dört kare boyutunda olmuş. Kaç santim şu anda bilmiyorum ama bunun da şablonunu aşağıya koydum. Ee, bu alanları da okuduğum kitaplarla dolduracağım yani. Ve evet, son sayfayı da bitirdiğimize göre kurulum bitmiştir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, düşüncelerinizi benimle paylaşmayı ve sıradaki videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.